Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomda size çok sorulan sorulardan bir tanesi mikronun yedeğini nasıl alırım konusunu işleyeceğiz. Bununla ilgili size 3 farklı senaryo göstereceğim. Çok sık sorulan soruydu. Video çekme ihtiyacı hissettim. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar yedek almadan önce program verileri nerede saklıyor? Bunu önce bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bilmezsek yanlış yere alırız. Bunu da nereden öğreneceğiz? Hemen gösteriyorum. İster Fly olsun ister Jump olsun hiç fark etmez. Programın üzerine gelip sağ tıklayıp özellikler deyip dosya konumunu aç diyoruz arkadaşlar. Burada programın kurulum dosyaları var. Burada database ini diye bir dosya var arkadaşlar. Database'imizin, veri tabanımızın nerede olduğunu buradan görüyoruz arkadaşlar. Bakın diyor size C'de mikronun altında V16XX'in altında diyor senin verilerin. Şimdi arkadaşlar en güzel test yöntemi şudur. Bunu kapatayım. Şimdi programa girdiğimizi varsayalım. Mesela Fly'a giriyoruz mesela örneğin. Benim verilerimin isimlerine bir bakayım önce. Test edelim. Doğru yere aldığımızı buradan da görmüş olalım arkadaşlar. Örneğin programımızda bizim veri tabanlarımız hangileri? Bakalım. Benim iki tane veri tabanım varmış. Bir tanesi Nokbil, bir tanesi testmiş. Şimdi az önce bakmıştık. Tekrar bakalım. Program files'ın altına gidelim şuradan. Dosya konumunu aç diyelim. Database dosyamız ne diyordu bize? C'de mikronun altında V16XX'in altında diyor senin verin diyor. O zaman ne yapıyoruz biz arkadaşlar? <clears throat> Bu bilgisayar kısmına geldik. C kısmına geldik. Benim zaten bir tane diskim var. C'de mikronun altında V16XX. Şimdi buraya dikkat edin arkadaşlar. Nokbil ve test. Yani ben burada veri tabanlarımda görüyorum arkadaşlar. Yani doğru yer burası arkadaşlar. Benim yedek alacağım yer C'deki mikro klasörü arkadaşlar. Çok sık yapılan hata şu. Kişi geliyor. Programın üzerinde sağ tıklıyor. Özellikler diyor. Dosya konumunu aç diyor. Program dosyaları burasıymış gibi gelip buranın yedeğini alıyor. Burası program files'ın içindeki mikro V16XX arkadaşlar. Yani burada programın kurulum dosyaları var. Burada veri tabanınız yok arkadaşlar. Buradaki yedek sizin hiçbir işinize yaramaz. En büyük yapılan yanlış bu. Bir ikinci yanlış daha da acemice. Gelip programın üzerinde masa üstündeki programın kısa yolunun yedeğini alıyorlar arkadaşlar. Yani adam muntazaman bu yedeği alıyor ama kısa yolu ya da program files'ın altındaki yedeği alıyor. Yanlış yeri alıyor ama yedek aldığını zannediyor. Daha sonrasında makinesi çöktü, çalındı, ne bileyim hacklendi gibi durumlardan sonra geri dönüşü olmuyor arkadaşlar. O yüzden bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Çok sık yapılan hatalardan bir tanesiydi bu arkadaşlar.
Doğru yere almak için database dosyasına bakıyoruz. Database dosyasına bunun üzerine sağ tıklayıp özellikler diyerek de bakabiliyorsunuz. Kurulum yapıldıktan sonra şöyle masa üstünde klasörler oluyor. Şuradan da bakabilirsiniz. Database dosyası burada da var arkadaşlar. Yani doğru yer veri dizinindeki yer arkadaşlar. Herkes de C olacak diye bir şey yok tabii ki. Programı kurarken bazen bayiler C'ye değil D'ye de kurabilir. Database dosyasında o zaman D yazacak arkadaşlar. Burası sanırım anlaşılmıştır. Şimdi doğru yerin neresi olduğunu bildikten sonra bir ikinci uyarım da şu arkadaşlar. Lütfen ve lütfen bilgisayarın içerisine bir yere yedek almayın arkadaşlar. Harici noktaları alın. Bir harici disk olabilir. Ne bileyim buluta bir yere atmış olabilirsiniz. Flash diski almış olabilirsiniz. Başka bir bilgisayara kopyalamış olabilirsiniz. Hepsini yapın ama aynı bilgisayar üzerinde masa üstüne klasör açıp ya da başka bir yere klasör açıp da buraya almayın arkadaşlar. Çok sık karşılaşıyoruz. Adam düzenli bir şekilde yedeğini alıyor, harici diski alıyor ama bilgisayarında takılı duruyor. Onun hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Makineniz hacklendiğinde direkt aldığınız yedeğe de hacklenmiş oluyor. Dolayısıyla almış olduğunuz yedeğin hiçbir anlamı olmuyor arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka ayrı bir noktaya bu yedeği alın arkadaşlar. Bu uyarımı da yapmış olayım. Şimdi yedek alırken 3 yöntemden bahsetmiştim. İlk yöntemimiz şu arkadaşlar. Az önce verimizin nerede olduğunu öğrendik. Doğru mu? Öğrendik. Şimdi geliyoruz bilgisayarımın içerisinde yerel diskte mikro klasörün içindeyim. İsterseniz mikro klasörün tamamını da alabilirsiniz. Ama çok yer kaplıyor. İşte benim yerim kısıtlı, alacağım yer kısıtlı derseniz bunu almasanız bile, yani mikroyu komple almasanız bile en azından içine giriyorsunuz arkadaşlar. Kullanmış olduğunuz datanın yedeğini alıyorsunuz. Örneğin ben Nokbil'i kullanıyorum. Sadece Nokbil'i almak da yeterli olur arkadaşlar. Buradaki boyut biraz daha düşüktür. Ama tavsiyem komple alın arkadaşlar. C'deki mikroyu ya da D'deki mikroyu neyse artık yolunuz. Bunu komple kopyalayın arkadaşlar. Bunu kopyalamadan önce şöyle bir şey var arkadaşlar. Mikro programı SQL veri tabanında çalışıyor. Dolayısıyla SQL programına girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben şurada Management Studio yazdığımda geliyor zaten. SQL Server Management Studio kısmına geliyoruz arkadaşlar. Çok önemli bir not. SQL'i durdurmadan yedek almıyoruz arkadaşlar. En önemli şey bu. Burada gelen pencerede connect diyorum. Burada SQL'im şu anda yeşil bir işaret var burada görüyorsunuz. Bunu durdurmam gerekiyor. SQL'i durdurmadan kesinlikle yedek almıyorum. Şimdi ilk birinci yedek alma yöntemimizi gösteriyorum arkadaşlar. SQL'in üzerine geliyorum. Sağ tıklıyorum. Stop diyorum ve SQL'i durduruyorum. Bu yeşil olan ikon kırmızı oluyor arkadaşlar. Bu kırmızı olduktan sonra bunu minimize ediyorum buradan. Ve verimin olduğu yere geliyorum. C'deki mikroyu Kopyalıyorum. Nereye kopyalamak istiyorsam, harici disk ise harici disk, flash ise flash, bu mikronun tamamını oraya atıyorum arkadaşlar. Bunu kopyaladıktan sonra tekrar programıma girebilmek için az önce durdurmuş olduğum SQL'i tekrar start yaparak yes diyerek yeşil hale getiriyorum. Start yapmazsam mikroya zaten gidemem arkadaşlar. Bu birinci yöntemdi arkadaşlar. Şimdi ikinci yöntemden bahsediyorum. İkinci yöntem direkt SQL'in üzerinden alınır arkadaşlar. Buradaki az önceki bu database'lere falan bakmaya gerek yok arkadaşlar. Direkt Management Studio'da az önceki yerde database altında bakın verilerim burada görünüyor zaten. İşte Nokbil de var, test de var. Burada şunu yapıyorum arkadaşlar. Şu Nokbil alacağımızı varsayalım. Şuradaki 3 tane dosyayı da, yani Nokbil, Log Data, Work Data, bu üçünü de yedek alacağız. Nasıl alacağız? Nokbil'in üzerine geliyoruz arkadaşlar. Task diyoruz. Task'ın altında backup var. Backup diyoruz. Backup'ı tıkladığımda bana diyor ki senin diyor yedeğini ben C'de Program Files'ın içinde işte şuraya alıyorum diyor. Bu yolu değiştirebiliyorsunuz. Standartta kalabilir. Ben OK'ye bastığım anda Nokbil'in yedeğini alıyor. Başarıyla tamamlandı diyor. Yedeğimi aldım. Şu ikinciyi ve üçüncüyü de alın arkadaşlar. Task, Backup, OK. Bu da başarıyla tamamlandı. Work Data'yı da alıyorum. Backup, OK. Evet. Yedeğimi almış oldum. Nokbil'in yedeğini almış oldum. Nereye aldı? Program Files'ın içindeki SQL'i aldı. Şimdi bakalım ne şekilde almış. Geliyorum. Şuradan geçeyim. Program Files'ı buluyorum. Program Files'ın içinde SQL Server'ı buluyorum. Burada şu. O yoldan bakabilirsiniz. Az önce aldığı yerde yazıyordu zaten bunlar arkadaşlar. Bakın burada backup diye bir şey var. Bakın almış olduğum yedekler burada bak uzantılı dosya şeklinde alınmış oldu. Bu da ikinci bir yöntem arkadaşlar. SQL'den yedek alma. SQL'den yedek alıp programları işte diyelim ki bilgisayarınız çalındı, yandı, hacklendi varsayalım. Tekrar kurduğunuzda SQL'i SQL üzerinden veriyi geri koymak için kullanacağınız yöntemdir arkadaşlar. Bilmeyenler tabii ne yapıyor bu esnada? Bayilerini arayarak bayilerinden destek alabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu ikinci yöntem çok aslına bakarsanız bilgisi olmayanlara çok tavsiye ettiğim bir yer değil. İlk yöntem daha kolay bilmeyenler için ama SQL bilgisi olanlar ve SQL'den SQL'i almayı bilenler bunu kullanabilir. Bir üçüncü yöntem de arkadaşlar Mikro'nun bir modülü var arkadaşlar. Mikro Drive diye bir modülü var. Mikro Drive, şöyle kapatayım şurayı. Mikro Drive Mikro'nun sattığı, ücretli olarak sattığı bir modül. Burada yıllık ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan fiyatlarını da göstereyim size.
Mikro Drive kısmına geldim. Şimdi diyor ki sen diyor 5 GB'lık için bana 333 lira ödersin diyor. Yani bir modülün fiyatı bu. 45 GB'lık bir alan istiyorsan 995 lira vererek Mikro'nun modülünü satın alıyorsun. Mikro bunu buluta alıyor. Bunu bayiniz yapıyor arkadaşlar. Bayi arıyorsunuz. Ben 45 GB'lık bir alan istiyorum diyorsunuz. Onun modülü kuruluyor. Sizin belirleyeceğiniz saat ve tarihte otomatik olarak buluta bunun yedeğini alıyor arkadaşlar. Ama yıllık olarak bu bedelleri ödemeniz şartıyla. Şimdi arkadaşlar 3 yöntemi de görmüş olduk. Tekrarlıyorum. Yedek alırken mutlaka ve mutlaka database dosyasına bakmayı unutmayın. Ve mutlaka ve mutlaka harici bir noktaya yedek alın arkadaşlar. Bunları yaptığınızda hiç korkmayın. Bilgisayarınıza ne olursa olsun buradan geri dönüş mümkün arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.